Beşiktaş artık havlu attı. Yani Beşiktaş'ın bu sezonu da bitti. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün herkesi tebrik ediyorum. Arkadaşlarıyla beraber doya doya kutlarlar. Beşiktaş'ın günden güne bitişini, günden güne borç batağına girişini, Beşiktaş'ın seyircisinin günden güne üzülüşünü, genç çocukların artık Beşiktaş'ı tutmamasını. Ne yazık ki sebebi sizlersiniz. Hani ama bu dünyada veya da öbür dünyada Beşiktaş taraftarının her zaman iki eli bunların boynunda olacak. Vebali kimse. Bu transferler nereden geliyorsa, bunlar nasıl soruşturulmuyorsa söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey yok. Ya Ahmet Hadzi Ahmetoviç'ten bugüne Beşiktaş'ın yaptığı transfer politikasını açın 30 kere bir düşünün bakalım. Açın 30 kere bir düşünün. O gün bugündür Beşiktaş Hadzi Ahmet Ahmetoviç'i aldığı günden bugüne Beşiktaş kaç parasını, kaç milyon eurosunu çöpe atmış ve Beşiktaş bunca milyon eurolarını çöpe atarken hangi menajerleri zengin etmiş? Hangi menajerler dünyanın nerelerinde evler, nerelerinde arabalar almış? Kaç tane menajerle çalışılmış? Efendim o menajerlerle çalışıldığı tarihte kulübe giren menajerler hangi arabayla geliyormuş? Hangi arabayla çıkmaya başlamışlar son zamanlarda? Aynı şekilde yönetici hangi arabaya biniyormuş? Mercedes E200'e binerken S400'e 4 Mati'ye nasıl geçilmiş? Bunların hepsinin altı araştırılması lazım. Ama araştırılmaz. Ama bakılmaz. Neden bakılmaz? Çünkü zincirleme bir kaza var. Zincirleme. Boydan boya, boydan boya, boydan boya bir kaza var. Ama kimsenin umurunda değil. Olan ne oluyor?
Taraftar öyle.
Asgari ücretle çalışıp oradan buradan dişinden kovuğundan akşam yiyeceği 500 gram etini 250 grama düşürerek Beşiktaş storundan çoluğuna çocuğuna Beşiktaşlılığı öğreten adam oluyor evinde. Kalkıyor. Yemin ediyorum ki sana o adam bugün Beşiktaş'ın mağlup olduğunda oyuncuların üzüldüğünden daha fazla üzülmüyorsa da ben de en adi eşeğim diyorum ya. Bu kadar da çok özür dilerim. Bu kadar da konuşuyorum yani.